Merhaba arkadaşlar. Bugün Yaren bebeğimizin üçüncü bölümünü çekeceğiz. İlk bölümümüzde kollarımızı yapmıştık. Bacaklarımızı yapmıştık. Daha sonra birleştirme vücuda kadar gelmiştik. Kollarımızı da birleştirmiştik. Şimdi kafa bölümünü yapacağız. Birlikte başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Sihirli halkamızı yapıyoruz ve içine altı tane sık iğne yapıyoruz. Kapatıyoruz. Şimdi ikinci sıramızda her sık iğneye iki kere batıyoruz ve on iki tane sık iğne yapıyoruz. Evet arkadaşlar. Şimdi üçüncü sıradayız. Bu sırada bir ör bir arttır yapıyoruz ve on sekiz tane sık iğnemiz olacak. Evet arkadaşlar, bir ör bir arttır yaptık. Şimdi dördüncü sıradayız. İki tane sık iğne örüyoruz. Bir tane arttırma yapıyoruz. İki tane sık iğne yapıyoruz. Bir tane arttırma yapıyoruz. Ve bu sırada bizim yirmi dört tane sık iğnemiz olacak. Evet arkadaşlar. Üçüncü sıraya geldik. Ay pardon, beşinci sıraya geldik. Bu sıramızda üç ör bir arttır yapacağız.
Evet arkadaşlar, üç ör bir arttır yaptık. Şimdiki sıramızda bir, iki, üç, dört tane örüyoruz. Bir tane arttırıyoruz. dört ör bir ör bir arttır, otuz altı tane sık iğnemiz olacak. Evet arkadaşlar, dört ör bir arttır yaptık. Bu sıramızda otuz altı tane sık iğnemiz var. Şimdi yedinci sıramızdayız. beş tane örüyoruz. beş tane örüyoruz. Bir tane arttırıyoruz ve kırk iki tane sık iğnemiz olma, olması lazım bu sıramızda. Bu sıramızı da bu şekilde devam edelim. Evet arkadaşlar, sekizinci sıraya geldik. Şimdi altı tane sık iğne örüyoruz. iki, üç, dört, beş, altı tane sık iğne örüyoruz. Bir tane arttırıyoruz. Bu sıramızı bu şekilde devam ediyoruz ve kırk sekiz tane sık iğnemiz olacak. Evet arkadaşlar, dokuzuncu sıraya geldik. Şimdi bu sıramızda bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Yanındakini çift dolduruyoruz. yedi ör bir arttır olarak devam ediyoruz. Bu sıramızda elli dört tane sık iğnemiz olacak. Evet arkadaşlar, onuncu sıradayız. Bu sıramızda bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane örüyoruz. Bir tane arttırıyoruz. Bu sıramızı bu şekilde devam ediyoruz ve sıra sonunda altmış tane sık iğnemiz olacak. Evet arkadaşlar, sekiz ör bir arttır yaptık. Bu sıramızda bizim altmış tane sık iğnemiz var. Şimdi bu altmış sık iğneyi on beş sıra düz bir şekilde örelim.
Evet arkadaşlar, düz bir şekilde on beş sıramızı tamamladık. Şimdi gözleri takacağız. Gözlerimizi yukarıdan saymaya başladığımızda yirmi birinci sırayı, e, takacağız. Ben işaretledim. Buradan saydığımızda yirmi birinci sıraya gözlerimizi takacağız. Takalım. Şu şekilde. Arasında yedi tane sık iğne kalsın. Şu şekilde gözlerimizi taktık ve devam ediyoruz. Şimdi eksiltmelere geçiyoruz. yirmi altıncı sıradayız. Bu sıramızda sekiz ör bir eksilt yapacağız. iki, üç, beş, sekiz tane örüyoruz. Bir tane eksiltme yapıyoruz. Bu sıramızı bu şekilde tamamlıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdiki sıramızda yirmi yedinci sıradayız. Bu sıramızda yedi tane örüyoruz. üç, dört, beş, altı, yedi tane örüyoruz. Bir tane eksiltiyoruz. Bu sıramızda bu şekilde gidecek. Evet arkadaşlar, şimdi yirmi sekizinci sıradayız. Bu sıramızda da altı tane sık iğne, dört, beş, altı tane sık iğne yapıyoruz. Bir tane eksiltme yapıyoruz. Bu sıramızı da bu şekilde tamamlıyoruz.
yirmi dokuzuncu sıramıza geldik. Bu sıramızda da beş ör bir eksilt yapıyoruz. iki, üç, dört, beş tane örüyoruz. Bir tane eksiltme yapıyoruz. Bu sıramızı da bu şekilde tamamlıyoruz. Evet arkadaşlar, beş ör bir ör art, eksilt yaptık. Şimdiki sıramızda dört ör bir eksilt yapacağız. üç, dört tane örüyoruz. Bir tane eksiltiyoruz. Bu sıramızı da bu şekilde tamamlıyoruz. Evet arkadaşlar, sıra başımıza geldik. Şimdi üç sık iğne bir eksilt yapacağız. üç tane sık iğne, fazla doldurdum galiba. Bir tane eksiltme yapıyoruz ve bu sırayı bu şekilde tamamlıyoruz. Evet arkadaşlar, üç sık iğne bir, bir eksilt yaptık. Şimdi iki sık iğne bir eksilt yapıyoruz. Bu sıramızı da bu şekilde bitiriyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi bir sık iğne bir eksilt yapıyoruz. Bu sıramızı bu şekilde tamamlıyoruz. Evet arkadaşlar, kafamız bitti. Şimdi burnunu işleyelim. Şöyle küçük bir burun yapıyoruz. Bu kadar yeterli.
Şimdi ağzımızı da işleyelim. Burnumuzdan bir sıra alta şu şekilde şöyle şu şekilde aşağıdan çıkalım. Ağzımız da bu şekilde. Kaşlarımızı da iş, işleyelim ve yüzümüzü bitirelim. Kaşlarımızı da şöyle gözümüzün bir tane üstünden bir boşluk kalsın, diğer üstüne şu şekilde bir, iki, üç, dört sık iğne tamamı olsun. Şöyle. Şu şekilde kaşlarımız. Yüzümüz bu şekilde oldu. Şimdi e, telimizi takalım şu şekilde. Ben boynuna taktım, vücuduna. Şuraya kadar gelsin tel. Şimdi kafaya yerleştirelim bunu. Şöyle. E, boynumuzu dikelim. E, vücuttan bir kafadan alarak boynumuzu dikelim.
Evet arkadaşlar, bebeğimizi boynunu diktik. Bu şekilde kel bir bebek. Ee, bu şekilde oldu. Şimdi elbisemizi yapalım. Elbise için e, otuz altı tane sık iğne, e, zincir çekiyoruz. otuz altı tane zincir çekiyoruz ve ikinciden itibaren otuz beş tane sık iğne yapıyoruz. beş. Sıra sonuna kadar sık iğnemizi yapalım. Evet arkadaşlar, otuz altı tane zincir çektik. Geriye döndük. otuz beş tane sık iğnemizi doldurduk. Şimdi tek zincir çekiyoruz ve beş tane bu başladığımız yerden, diptekinden itibaren beş tane sık iğne yapıyoruz. üç, dört, beş. beş tane sık iğnemizi yaptık. Şimdi altı tane zincir çekiyoruz. iki, üç, dört, beş, altı. Bu zincirleri çok sıkı çekmeyelim arkadaşlar. Üstüne sık iğne yapacağız. Şimdi altı tane e, sık iğnemizi atlıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedinciye batıyoruz. <clears throat> Bununla beraber bunu da sayarak on üç tane sık iğne yapıyoruz. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on bir, on iki ve on üç. Şimdi yeniden altı zincir çekiyoruz. iki, üç, dört, beş, altı. altı tane yeniden atlıyoruz. altı sık iğneye atlıyoruz. yedinciye batıyoruz. Ve beş tane sık iğne yapıyoruz.
beş tane sık iğnemizi yaptık. Şimdi tek zincirle yeniden dönüyoruz. <clears throat> Hepsinin üstüne sık iğne yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. Bu e, ilmek zincirimizin üstüne de altı tane sık iğne yapıyoruz. iki, üç, dört, beş, altı tane sık iğnemizi yaptık. Yine devam ediyoruz. Ve diğer yerini de bu şekilde yapıp bu sıra sonumuz sıra sonuna kadar bu şekilde gidiyoruz. Evet arkadaşlar, sıra sonuna geldim. Şimdi e, burada bizim başlarken otuz beş tane sık iğnemiz vardı. Yine aynı şekilde bunlar kollar. otuz beş tane sık iğneyi bu şekilde dört sıra örelim. dört sıra hiçbir arttırma eksiltme yapmadan örelim. Evet arkadaşlar, şimdi ördük. Ben e, dört sıra dedim ama e, boyu birazcık az geldi. Ben altı sıra ördüm. Siz de böyle yapın bence. Şimdi e, ek, ekliyoruz sık iğne ile. E, ilk başladığımız sık iğne ile ilmek kaydırma yapacağız. Ama burada renge de geçiyoruz bir taraftan da. Rengimizi şu, şu şekilde geçelim. Evet. Şimdi bir zincir çekip her sık iğnenin deliğine böyle şu şekilde e, çakma trabzan yapıyoruz. Şu şekilde bir kere alıyoruz. Aynı yere bunu iki defa yapıyoruz. Çakma trabzan şeklinde ilmeğimizin, e, tığımızın üstüne alıp batıp bir kere de çıkarıyoruz. Her deliğe iki kere batıyoruz. Bu sırayı bu şekilde tamamlıyoruz.
Evet arkadaşlar, sıra sonumuza geldik. Şu şekilde birleştirme, ilmek kaydırma ile birleştiriyoruz. Yine iki tane zincir çekiyoruz. Bu sıramızda şu şekilde e, şu aralar var. Çakma trabzanların araları var. Şu aralara ikili trabzan yapıyoruz. İki tane araya tek zincir çekip tekrar ikili trabzan yapıyoruz. Şu şekilde oluyor. Şimdi bu araya da tek ikili trabzan yapıyoruz. Bir tek, bir ikili. Araya zincir çekmiyoruz. Geçişlerde zincir çekmiyoruz. İkili trabzan yapıyoruz. İki tane araya, bu ikisini yaparken araya tek zincir çekiyoruz. Yine aynı yere batıyoruz. Şu şekilde oluyor. Buradan yan tarafa geçerken zincir çekmiyoruz. Bunu da tek olarak iki tane dolduruyoruz. Burada dört tane oluyor. Bu yanında bir tek, bir çift olarak dolduruyoruz. Bu sıramızı bu şekilde gidelim. Evet arkadaşlar, sıra sonuna geldik. Şimdi şurada zincir çekmiştik başlarken. Buraya batıp ilmek kaydırma ile bitiriyoruz. Yine iki zincir çekip şuradaki bizim şu deliğimizin ortasına batıyoruz. İki tane trabzan yapıyoruz. Araya tek zincir çekiyoruz. Yine iki tane trabzan yapıyoruz. Zincir çekmiyoruz. Şurada bizim tekli yaptığımız var. Bir çift bir tek yapmıştık. Bu tekli yaptığımızın arasına batıyoruz. İkili trabzan. Yine iki tane yapıyoruz. Yine arasına bir zincir çekip burasını da bu şekilde. Hepsini çift yapıyoruz bu sefer. Yine şuradaki çifte giriyoruz. Şuradakine yine ikili trabzan, arasında bir zincir, yine bu şekilde Zincir çekmeden şuradaki teklinin arasına girip yine bu şekilde böyle devam ediyoruz. Bu sıramızı da bu şekilde yapacağız. Marullu bir elbise oluyor etekleri. O yüzden <clears throat> bayağı bir işlemli. Şu şekilde bu sıramız da bu şekilde olacak. Evet arkadaşlar, şu şekilde marullu bir eteğimiz oluşuyor. Şu şekilde. Yani anlatabildim umarım. Şöyle. Şu bölümü sadece, bu yaptığımız bölüm sadece çift. Şimdi hiçbir işlem yapmadan, yani, e, zaten burada bizim e, baklava şeklinde olan yerlerimiz var. Şöyle arada yine zincir çekmiyoruz. Aşağılara doğru biraz zincir çekiyoruz. Yani eteğimizin, e, eteğimizi biz alt sıra öreceğiz. üç sıra <clears throat> üç sıra normal şekilde örelim. Aralarına zincir çekmeyelim. Daha sonraki e, aşağı sıralarda, yani üç sırada zincir çekelim. Bunların arasına geçişlerde. Şimdi çekmeyelim. Yine şu şekilde yapıyoruz. Şu baklavanın arasına iki tane ikili trabzan, araya tek zincir, yine aynı yere iki tane ikili trabzan. Yan tarafa geçiyoruz. Burada arttırma yapmıyoruz artık. Yan tarafa geçiyoruz. Yine onun deliği içine yine ikili trabzan, tek zincir ve yine ikili trabzan. Ee, bu şekilde devam ediyoruz bu sırayı da. Arttırma falan yapmıyoruz. Aralarda zincir çekmiyoruz. Sadece şuralarda zincir çekiyoruz. Ee, bunu üç sıra zincir çekmeden, aralarda zincir çekmeden yapalım. Fakat e, eteğin üçüncü e, altı sıra öreceğiz. üç sırasını bu şekilde zincirsiz yapalım aralarını. üç sırasında aralarına tek zincir çekerek yapalım. Bu şekilde altı sıramızı yapalım ve gelelim. Evet arkadaşlar, elbisem bitti. Yaptım ben eteklerini. Şimdi buradaki şu biye gibi kırmızıyı yapalım.
Bunun içinde her sık iğneye bir sık iğne batarak batarak bu sırayı bu şekilde boyununu devam edeceğiz. Bu şekilde boynumuzun olduğu yeri kırmızıyla geçiyoruz. Arkadaşlar bu arada abone olmayı unutmayalım. Ee, abone olup beğeni yapmayı unutmayalım. Zil butonunu aktif hale getirelim. Şurada son sıramızda düğme deliği yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane zincir çektim. En sondakine batıp ilmek kaydırma ile tamamlıyoruz. Burasını da ipleri toplayacağız arkaya. Buraya da bir düğme dikip düğme deliği şeklinde bebeğimize elbisemizi giydirelim. Nasıl olduğuna bakalım. Elbisemiz bu şekilde. Diğer videoda, bir sonraki videomuzda saçlarımızı ve ayakkabılarımızı yapacağız. Bu videolarımız bu kadar. Bir dahaki videoya görüşmek üzere. Hoşça kalın.